YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş buldunuz.
<laughs>
Bugün kelime sorma Allah. <laughs> Kelime sormaca oynayacağız.
Gördüğünüz üzere zaten. Evet, başlayalım.
Oyunu herkes biliyordur. Bilmeyen yoktur gibi geliyor.
5 dakikada kaç tane bilebilirsin? 2 tur mu yapalım, bir set mi yapalım?
Hı?
2 set mi yapalım, bir set mi yapalım?
Bir set.
Bir set mi yapalım?
İkimiz de biraz set.
O zaman 10-15 dakika falan önce olacak.
Aynen.
Tamam. Başlıyorum.
Başla.
Başlattım. Başla şarkıyı. Personel. Personel. Sonel.
Personel.
Evet.
Biraz uzağa gitsene.
Tamam.
Ağzım çok oluyor. Biraz uzağa.
Orhan Türkmen.
Ne?
İsim isim. Orhan Türkmen.
Orhan Türkmen.
Evet. Silimani. Silimani.
Zibare mi?
Silimani.
Silimani.
Evet. Bir dakika. Yazamadım lan. Zor kelimeler. İngili bingili bingili koki. İngili bingili kokiki.
İlluminati mi?
<laughs> İngili bingili kokiki.
Ne?
İngili bingili kokiki.
İlimi Toki.
İngili bingili kokiki.
İlimi. Geç amına koyayım geç.
Hissi kabile
<laughs>
<laughs> Öyle yazıyor. Laboratuvar. Laboratuvar.
Laboratuvar.
Evet. Merdüm Giriz. Merdüm Giriz.
Barcelona.
Merdim Giriz.
Bayern Münih.
Değiştiriyor. Geçiyor.
Geç.
Meyüs. Meyüs.
Mirüs.
Meyüs.
Bağırma sikerim.
<laughs> Meyüs.
Anla geç geç.
Mukavale.
Şelale.
Mükevale.
Müdevvare.
<laughs> Mükevale.
Mütevvare.
Mükevale. Mükevale.
Mütevale.
Mükevale.
Mütevare.
Lan mükevale.
Mükavare.
Geçiyor.
<laughs>
Kitapçılık. Kitapçılık.
Kitapçı.
Hayır, kitapçılık.
Kitapçı.
Lık.
<laughs> Dur ya şarkıda sıkıldım lanet olsun. Başka bir şey açacağım ben. Ben şunu açacağım. Bakayım. Bu daha güzel.
Tecessüs. Tecessüs.
Tevessüs.
Tecessüs.
Tevessüs.
Tecessüs.
Tedessüs.
Tecessüs.
Tedessüs.
La tecessüs. 2C.
İngilizce mi?
Tecessüs.
Tedessüs. <laughs>
<laughs> Tecessüs. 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 La tecessüs. Geçer mi?
Geç geç amına anlaşılmıyor.
Pestenkani. Pestenkani.
Besekane.
Pestenkani.
Besekari.
Pestenkani.
Mestangari.
Değiştiriyorum.
Geç.
Hülizasyon. Halizasyon.
Asansör.
Halizasyon.
Asansör.
Değiştiriyorum bunu. Mukadderat. Mukadderat. Mukadderat.
Mukadderas.
Mukadderat.
Mukadde. Mukaddera. Mukadderas.
Mukadderat.
Mukadderas.
Mukadderat.
Mukaddedas.
R R.
Mukadderas.
R R.
Mukadder.
Mukadder. At.
Mukadder az.
At lan at.
<laughs>
<laughs> Oğlum at at.
Mukadder at.
Heh.
Bu ne amına koyayım böyle kelime olur.
Profitol.
Ne?
Profitol.
Profitör.
Profitol.
Proftör.
Profitol.
Traktör.
Profitol.
Proftör.
Profitol.
Profitör.
Profitol.
Profitör ağzınızı gibi.
Tatlı oluyor tatlı.
Profitör.
Tol tol.
Tör. Profitör.
Aynen. Laf üzgar. Laf üzgar.
Kafulas mı?
Laf üzgar. Laf üzgar.
Gafrus.
Laf üzgar.
Gafruslar.
La laf.
Geç.
Aman. Pis işik.
Ne?
Pis işik.
Pis dişik.
Pis işik.
Pis kişi.
Pis işik.
Pis çik.
Pis işik.
<laughs>
<laughs> İşik. Pis işik.
Pis işik.
Evet. Ehnişer.
Ben.
Ehnişer. Ehnişer.
Eçer.
Ehnişer amına koyayım o.
<laughs>
<laughs> Değiştiriyorum.
Ehçer. Eçer.
Perestiş.
Berestiş.
Aynen.
O.
Robdoşambır. Robdoşambır.
Lopta şambur.
Anladım ben.
<laughs>
Münferit.
Ne?
Münferit.
Müfte.
Münferit. Tamam bitti. Bitti bitti.
Ah şey, kulağım bir şey oldu. Oğlum çok şık lan bundan. Buradan bile duyuluyor değil mi sesi? <laughs>
Hatta 9 tane bile geçmiş.
Bir şey olmaz.
6 tane bildim.
Gel ben geçeyim.
Ne 6'sı lan? 6 7 tane bildim.
Tamam ne var?
<laughs> Ne bileyim. <laughs> Alıştım bu arabaya.
Çocuk krize geçtim ya. Buradan başlıyor süre.
Hı hı.
Tamam ne var? <laughs>
Başla.
Bir dakika.
<coughs>
Sen Google'dan buluyorsun bunu sözleri. Google'dan buluyorum Ne yazacağız Google'da?
Hı hı.
Zor kelimeler. <laughs> Abi yok bir şey.
Ne yazan? Oğlum sizin modem çok ufak.
Oğlum salak salak kelimeler sordun bana bak.
Ne soralım?
Ha? <laughs> Emre öyle bir şey buldum ki.
Hadi.
Başla. Şarkı devam etsene.
Alacak. <laughs>
Ben sesini oradan duyuyorum. Durdurma, durdurma. Hissiklat. O ne lan? Bunu ben şimdi söylemiyorum yani.
Hadi lan.
Oğlum bak kendim söylemiyorum kelimeye.
Hadi.
Ne?
Hadi.
İnternet.
İnternet. Artı.
Şapkayı çıkarsana orada.
He?
Şapkayı çıkar.
Niye?
Şapkayı çıkar. Tamam. Sosis mi onu? Tabii sosis değil. Başladı mı? Bilmukabele.
Milli mukabele.
Bilmukabele.
Mil mukabele.
Evet. Allah.
Boz.
Böyle. Soruyorum. Geliyor. Geliyor.
Ne?
Soracağım.
Söyle.
Soracağım.
Söyle.
<laughs> Muayene.
Ne?
Muayene.
Muhayyaye.
Muayene. Bu ne amına? <laughs>
Hiçbir şey duymuyorum ya.
Kitipiyos.
Ne?
Kitipios.
Oğlum bana bak bana.
Kitipios.
Gitmiyoruz.
Kitipios.
Gitmiyoruz.
<laughs> Kıti.
Ciddi.
Kıti kıti.
Kritik.
Kıti.
Oğlum amına koyayım söylesene ya.
Kitipios.
Ne?
Kıti var değil mi?
<laughs> Ne?
Kitipios.
Gitmiyoruz.
<laughs> Geçiyorum.
Geç.
Dilhun.
Gidiyoruz.
Dilhun.
Siliyor.
Dilhun.
Ne?
Dilhun.
Bilkul.
Dilhun.
Dilhun.
Heh.
Oh be.
Salak ya. Heh. Laboratuvar.
Deparatuvar.
Laboratuvar.
Laboratuvar.
Heh. Doğru. Ne başladı bu? Distribütör.
Ne?
Distribütör.
İzpilotör.
Distribütör.
Hızlı.
Distribütör.
Dilabitör.
Distribütör.
Disilabitör.
Bak dis.
Dis.
Dis. Trip.
Distrip.
Ütör.
Tör. Distribütör.
Evet. Hayır yanlış oldu.
Distribütör.
Hayır.
Distribütör.
Heh.
Oh.
Kelime biliyor musun lan?
Tecessüs.
Ne?
Tecessüs.
Saksisü.
Tecessüs.
Duymuyorum.
Tecessüs.
Bir daha reis geç. Geç geç.
Geçelim.
La geç.
Tamam geçin ne var? <laughs> Dur. Mukaddaret.
Mukaddaret.
Doğru lan. Duyuyor mu lan? Galatasaray. Galatasaray.
Galatasaray.
Doğru. Amına koyayım. Pişik.
Bir dakika.
Yargı mı değiştirdin?
Bir dakika.
Tamam ne var ya? <laughs>
Ya bu ne ya? Evde kal, güvende kal. Bak biz video çekiyoruz.
Ev çekiyorsun bak gördünüz mü?
Biz evde kalmıyoruz. Güvende de kalmıyoruz.
Geç hadi konuşma. Aa Furkan Sosyal maçı lan.
Başla. Başla.
Çek çek geliyor lan.
Başla.
Müteyyak kız.
Mukaddes.
Hayır müteyyak kız.
Mukiyatdes.
Mütey.
Ne?
Mütay mütay.
Mukay.
Mütay.
Mutay.
Heh. Akkız.
Mutay Akdes.
Hayır mütay akkız.
Mutayak.
Mütay akkız.
Mutay.
Akkız.
Mutayak.
Mütay akkız.
Mutay Aktıs.
<laughs> Mütay akkız.
Mutay Ak. Mukel Aktıs.
Mütay akkız.
Mutay Aktıs.
Abi geç onları biliyorum. Münferit.
Artı koy artı.
Bilemedin ki.
Bilmedin mi?
Bilemedin. Münferit.
Mütferik.
Münferit.
Mütferit.
Münferit.
Mutfet.
Mün.
Mütfet.
Münferit.
Mütferit.
Münferit.
Müferit.
Mün.
Ne?
Mün mün.
Mün.
Ferit.
Münferit.
Birleştir.
Münferit.
Doğru. 10 beni geçti bu. Kaç dakika oluyordu bu?
Ne?
Çıkar bakayım kulaklığı. Kulaklığı çıkar.
Ne? Kulakla çıkar.
Ha. Kaç dakika oluyordun?
5.
5 dakika tamam. Pisişik.
Pisişik.
Doğru lan. Onu duyuyor mu? Dur bakayım. Onun sesi mi kısıldı?
Bitti şu anda.
Dur bak şimdi az ses geliyor. Bunu bildim.
Ve
Halüsinasyon.
Atasör.
Halüsinasyon.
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 Doğru.
Pesten kerani.
Peskenterenli.
Pesten karani.
Pesten karani.
Doğru lan.
Ve bro.
Distribütör.
Ne?
Yok bunu sordum pardon. <laughs> Dilhun.
Diego.
Bunu sordum. Şikenperver.
Şikenperefen.
Hayır, şikenperver.
Şikenperefek. Şikenperver.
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 Bu sayılmaz.
Ha?
Meyus.
Peyus.
Meyus.
Meyus.
Aynen doğru.
Kaç dakika oldu?
Çıkar.
Kulaklığı çıkar.
Aynen.
Artı koy.
Ben koydum ya.
Artı koysana.
Koydum.
Kulaklığı çıkardın ya. Ha bitti mi?
Hmm.
Oh. Allah. Kafam gitti.
Oğlum çok ses gelmiyor muydu?
Oğlum vallahi çok ses geliyor. Ben senin dudaklarını okudum.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bir dakika, kim yenmiş? Emren 1, 2, Emren zaten yendi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 Emren. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu artı mı? Değil mi? 6 benim.
Ne aslan 7.
7 mi? 10, artı mı bu?
Evet. Bu artı bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Doğru. 7'ymiş. <laughs>
Matematik hocası.
Evet, videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Like atın.
Like atın ve abone olun. Görüşmek üzere.